Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şu andaki en gerçek hisleri açılımıyla karşınızdayım. Başlamadan önce kanalımın daimi abone ve izleyicilerine beğeni ve yorumlarla destek olarak kanalım ve videoların devamının gelmesini sağlayan herkese, en az 100 yorum kampanyasına katılıp hiç değilse emoji bırakan, beğen tuşuna basmadan geçmeyen bütün arkadaşlara verdikleri emeklerden dolayı teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız diyorum arkadaşlar. Tabii yine bunların her zaman olduğu üzere kolektif açılımlar olduğunu da unutmadan dinlemenizi rica edeceğim. Şimdi şu andaki en gerçek hisleri. Şu andaki en gerçek hisleri. Değnek altılısı kartıyla kılıç altılısı. Ha, tamam. Şimdi bu iki altıdan şunu anlıyoruz arkadaşlar. Karşınız, aklınızdaki kişi her kimse sizinle ilgili uzaktan bir hayranlığı var gibi gözüküyor. Yani şu anda işte ilişkiye tabii ki başlamamış ya da bitmiş, bir türlü başlamamış enerjiler olabilirsiniz. Aynı ortamda birbirini gören kişiler olabilirsiniz ya da sosyal medyadan da bir şekilde takip etme olasılığı olanlar olmayanlar fark etmez. Bu kişinin bakın bir sürü insan içerisinde sizinle ilgili onun dikkatini çekecek bir, yine tırnak içerisinde söylüyorum arkadaşlar, bir aslında hayranlık, beğeni, ne bileyim dikkatini çekme ya da ilgisinin aslında sizin üzerinizde olma gibi bir enerjisi var. Ama bunu uzaktan gerçekleştiriyor gibi. Hani seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli vardır ya, sanki öyle bir süreçte. Ha, şöyle bir durum var. Kiminiz ister istemez uzak mesafe ilişkisi ya da durumu içerisinde, potansiyeli içerisinde olabilirsiniz. Ya da işte bir ayrılık sürecinden geçiyor olabilirsiniz. Ya da aynı iş yerindesinizdir ama bu kişi masasında oturmuş ve size bakıyor olabilir. Anlatabiliyor muyum? Yani bir hayranlık var. Dikkat aslında sizin üzerinizde gibi ama evet şu an için uzaktan bu duyguları hisseden bir hali var gibi gözüküyor. Hemen yardımcı kartlara bakalım. Şu andaki en gerçek hisleri. Öne çıkmaya cesaret edemiyor olabilir.
Evet bakın sanki şöyle bir durum arkadaşlar. Bir ortada kalp var. Ortada bir kalp durumu var ama kalp bakın askıya alınmış gibi sırada bekliyor. Asılı kalmış. Çünkü neden? Bu hayranlığını ya da işte neyse artık beğeni durumunu öne çıkıp şu an için söyleyecek bir durumda değil bu kişi. Kendini yani beklemeye almış gibi gözüküyor arkadaşlar. Asmış orada. Evet sana karşı bir duygum var ama bu da bu şurada bir dursun bakalım gibi kalbi alıp bir köşeye koymuş, uzaktan uzağa size hayranlık duyuyor bu kişi arkadaşlar. Diğer yardımcıya bakalım. Kendisini, yani bakın sizin tarafınızdan şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bu kişi gerçekten bir tutku durumu hissediyor. Yani sanki böyle bir, yani onu düşündükçe ya da onu gördükçe içimde bir şeyler oluyor. Anlatabiliyor muyum? Böyle bir harekete geçesi, bir aşk, belki de işte kelebekler uçuşuyor vesaire deriz ya arkadaşlar. Sanki bu kişiyi duygusal açıdan bakın teşvik eden, harekete geçiren size dair bir beğeni ve duygu durumu içerisinde olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Sanki böyle bir nasıl söyleyeyim, üstü kapatılmış duyguları sanki tekrar harekete geçiriyorsunuz gibi bir durum hissediyor bu kişi sizinle ilgili arkadaşlar. Peki zihin yapısı ne? Şu anda sizinle ilgili düşünceleri ne? Kupa kralı, pardon kupa şövalyesi kranlardan çıktı. Tılsım kraliçesi. Aslında bakın size bir gerçekten sağlam bir ilişkiye geçmeyi başlatacak. İşte küsseniz barışmak, bakışıyorsunuz ilişkiye başlamak ya da sizin duygularınızın olup olmadan emin olmasa bile onunla ciddi niyetlerle gitmek size karşı böyle bir bu şeyi başlatacak bir tılsım kraliçesine geçeceğiniz gerçekten samimi enerjilerle, yani onu demeye çalışıyorum. Hani böyle bir lay lay lom değil de bir enerjiyi başlatacak. Aslında bakın romantik bir teklifle size gelmeyi tekrar tekrar düşünüyor bu kişi. Zihninde aslında böyle bir plan var arkadaşlar. Ama bakalım bu planla ilgili diğer enerjilerine.
Bakar mısınız? Düşünceleri şu, ona gitsem de romantik hislerimi açsam, onun şöyle ayaklarını yerden kessem, birlikte olsak ama gerçekten de şimdi şöyle bir şey olabilir arkadaşlar. Bakın Kazanova kartı insan ayaklarını yerden keser, böyle romantiktir ama birazcık da şey bir enerjisi vardır. Şimdi burada sizinle nasıl söyleyeyim, hercai demeyeyim de aşktan hoşlanan vesaire vesaire ama ciddiyet kısmına geldiğiniz zaman acaba soru işaretleri olan biridir. Pek güvenip güvenemeyeceğinizi bilemediğiniz biridir. Burada şunu düşünüyor olabilir. Evet, benim ona karşı romantik hislerim var. Hatta onun gidip ayaklarını yerden kesesim var. Ama bakın bir de tılsım kraliçesi var. Yani ben ona gidip ciddi bir şeyler vaat edebilir miyim? Bir yandan onu işte teşvik etmek, fethetmek, ayartmak, evet istiyorum. Ama bu sadece ayakları havada asılı bir enerji mi olmalı? Yoksa ciddiyetle bir şekilde oturaklı mı olmalı? Bütün bunlara dair kendine göre plan, program, zihnini sürekli çalıştırma durumu içerisinde olabilir bu kişi arkadaşlar. Çünkü bakın şunu düşünüyor sanki. Evet işte dediğim gibi ona karşı romantik hislerim var vesaire ama acaba şu anda konfor alanında kalmak daha mı iyi? Acaba şu anda özgür kalmak daha mı iyi? Yoksa ona bir gelecek vaat edebilir miyim? Bakın buna ya da hazır mıyım? Yoksa şu anda kendi ayaklarım yere sağlam basmalı, kendimi düşünmeliyim. Ama bir yandan ona karşı romantik hislerim var. Bu sözleri verip verememe, bu tarz bir durumu öne çıkıp çıkmama ile ilgili şu an için zihnini sürekli çalıştırıyor olabilir arkadaşlar. Tekrar diyorum bakın, bir taraftan bu romantik aşkı yaşayası var. Bir taraftan bu ciddiyetle mi olmalı, ciddiyeti bilmeli mi, bunu vaat edebilir miyim, verebilir miyim, sağlayabilir miyim? Yoksa şu an için benim tek kalması gereken bir kişi miyim? Bunlara dair kafasını çalıştırıyor olabilir arkadaşlar. Ama size karşı az önce de belirttiğim üzere bir hayranlık durumu var bu kişinin. Üçüncü sırada peki sizinle ilgili şu an için ortaya koyduğu eylemle nasıl davranıyor? Değnek yaveri. Oo, büyük arkana yıldız. Bu kişinin bakın size karşı tekrar diyorum arkadaşlar bir hayranlığı var. Hatta böyle bir çocuksu, ergenimsi bir şekilde bir hayranlığı var. Sürekli sizinle ilgili fantaziler kuruyor olabilir. Sizinle ilgili ulaşmak istediği fantazilere dair bir duası ve dileği olabilir. Şu anda daha çok böyle bir dua, dilek, hayal aleminde yaşayan, kendi iç dünyasında fantaziler şeklinde bunu yaşayan, belki de bunu size nasıl anlatması gerektiğini düşünen ama sonuç itibariyle daha çok hayal kurma, istek, arzu, hayranlık, bakın yine aynı şekilde sanki bir ortada bir tavrı var bu kişinin arkadaşlar. Kimileri hatta belki de şöyle bir senaryo düşünün. Atıyorum Instagram'a bir şey koyuyorsunuz, onu beğeniyor. Ama hani gelip de direkt sana aşığım demiyor. Ya da ne bileyim aynı iş yerinde çalışıyorsun. Ay bugün çok şık olmuşsun diyor. Ya bir şekilde hareketleriyle belli etmeye çalışanlar da olabilir bu arada ama hep dolaylı yollardan. Çok olgun enerjilerle değil. Ama genel itibariyle bunu belli etsin ya da bir şeyler yapsın ya da yapmasın. Böyle bir yıldız, fantazi, ulaşmak istediği bir amaç modunda şu an için daha çok takılıyor gibi. Oo, sizinle ilgili <laughs> bu kişinin gerçekten fantazileri var arkadaşlar. Şunu şöyle koyacağım. Nasıl yazıyı göstereyim? Yazıyı şöyle göstereyim de şüphelere yer vermesin. Bakın arkadaşlar, sizinle ilgili bu kişinin fantazileri var. Ve bu kişiyi gerçekten sizi düşündüğü zaman tırnak içerisinde güzel şeyler hissediyor diyelim. Fakat ne yapıyor bunu? Bakın denge kartıyla beraber az önce ne dedim? Bunu sadece fantazi kısmında tutuyor çalışıyor olabilir. Ya kendine göre dedim ya az önce bugün çok şık olmuşsun diyordur. Bir şekilde belli ediyordur ama yine de tamamen belli etmeyerek dengeli yaklaşmaya çalışıyordur. Mesela örnek veriyorum. Ya da hiçbir şekilde aynı ortam vesaireniz olmuyor olsa bile kendinde sizinle ilgili bu durumları bir şekilde dengede tutmaya çalışan, bunları aslında içinde çok büyük bir enerji olan ama sanki şu an için bunları bir noktada baskılayan bir yaklaşım içerisinde. Peki size baktığında ne görüyor? Kendine göre sizinle ilgili gözlemine ama doğru ama yanlış. Büyük arkana münzevi. Şimdi sizin derin bir sessizlikte olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Onunla ilgili ya da belki de ilişkilerin geneli itibariyle karar vermek konusunda çok acele etmek istemeyen, inzivada, ona karşı belki de yine sessiz, ne yapmanız gerektiğine dair önce bir yalnız kalarak karar vermeye çalışan, belki kolay kolay güvenmeyen bir sessizlik ve inzivada görüyor sizi.
Oo, Büyük Arkana aşıklarla beraber. Duygularınız evet olsa bile genel itibariyle dediğim gibi ilişkiler konusunda çok acele etmeyi sevmeyen biri olduğunuzu düşünüyor olabilir. Ya da ne bileyim evet belki ona karşı duygularınız olduğunun farkındadır, hissediyordur ama yine de tam olarak emin olmadığınızı, o yüzden yine sessiz de kaldığınızı düşünüyor olabilir. Kimileri ikiniz de birbirinizden hoşlandığınızın farkındasınızdır ama yine de size baktığı zaman sessiz bir enerji, yolunu bulmaya çalışan bir enerji görüyor olabilir. Ama dediğim gibi genel itibariyle de aşk konusunda çok böyle hemen hızlı kararlarını vermeyen, çok düşünmeye ihtiyaç duyan da genel bir karakteriniz olduğunda aynı zamanda gözlemliyor olabilir arkadaşlar. Evet, bir şeyleri bakın burada da ampul var, burada da elinde mum var bakın arkadaşlar. Bir şeyleri sanki anlamlandırmaya çalışıyorsunuz ya da dediğim gibi romantik hayatınızla ilgili tam yolunuzu bulmadan, tam inceleyip sık dokumadan çok kolay kolay aşk konusunda karar veren, tercih yapan bir yapınız olmadığını düşünüyor olabilirsiniz. Düşünüyor olabilir size baktığı zaman ya da birebir onunla ilgili eğer düşünenler ise evet bir şeyler var sanki ama yine de tam bu ilişkiyle ilgili ne yapacağını bilemiyor. O yüzden de sessiz ve yol arıyor şeklinde tercih yapmaya çalışıyor şeklinde de bir gözlemi olabilir size dair. Evet. İlerleyip ilerlememek, yeni sayfalar açıp açmamak, bir ilişkiye evet deyip dememe konusunda özellikle kendisiyle de şu an için bakın bir yol arayışı ve tercih yapma durumunda olduğunuzu düşünüyor arkadaşlar. Hatta kimileri seçeneklerinizin fazla olduğunu düşünüyor olabilir. En azından birden fazla olduğunu düşünüyor olabilir. Belki de o ya da başkası arasında da yine bir karar vermeye çalışın ama şu anda sessiz bir durumda olduğunuzu gözlemliyor olabilir. Peki sizinle ilgili isteği ne şu an için bu ilişkiden beklentisi, isteği vesaire? Büyük Arkana, Kule, Değnek dokuzlusu. Enteresan. Bakalım. Çok yakında.
Sanki bu kişi arkadaşlar duvarlarınızın olduğunu düşünüyor olsa bile aslında isteği şu. Keşke gaza gelsem, çok yakında bir şekilde, hatta herkesi şaşırtacak bir şekilde, şok etkisi yaratacak bir şekilde ona doğru gitsem, ona bir teklifle gitsem, keşke buna cesaret edip gaza gelebilsem dediğim gibi. Ve bir duvarla belki de karşılaşacağımı bile bile. Böyle bir enerjisi var. Ya da zaten küssünüzdür kimileriniz için. Böyle bir enerjiyle karşılaşacağım bile bile. Yine bakın aniden aslında size gelmek istiyor bu kişi arkadaşlar. Evet, yoğun enerjilerle. Peki şu an için bu ilişkiye dair kartların size tavsiyesine uyarsınız, uymazsınız. Orası tamamen size kalmış arkadaşlar. Bekle diyor. Bir bekle bakalım o neler yapacak. Hatta belki de kimilerinize şöyle diyor kartlar. Sen elinden geleni yaptın. Acele etme. Bu zamana kadar yaptıklarının karşılığını bekle. Ama bekle. Tılsım kraliçesi. Kralı pardon. Gerçekçi ol. Ayakların yere sağlam bassın. Ha belki bu dönem iş, para, eğitim, kariyere yönel. Kendinle ilgilen. Gerçekçi ol. Ve ayakların yere sağlam bassın gibi sanki bir mesajı var arkadaşlar. Bir daha doğrusu tavsiyesi var kartların. Ufukta bir şeyler olabilir. Bakın gelecekte size evet bir şeyler bekleyebilir. Bu kişiyle ilgili hayallerin de olabilir. Ama yine de olacağı varsa da şu anda bekle. Hayallerin varsa da bekle. Ufka baktığın zaman bu kişiyle ilgili isteklerin, ulaşmak istediklerin varsa yine de bekle. Belki şu an için zamanı değil, senin bir şey yapman açısından. O yüzden bir şeyler dediğim gibi olabilir aranızda ama bekle gibi bir durum. Gerçekçi ol. Bakın burada havada uçan balonla gidiyorlar. Burada ise ayakları yere sağlam basan bir tılsım kralı var. Yerinden kımıldamayan bir tılsım yedilisi var. Evet bakın maskülen enerjini adeta bir imparator enerjisiyle birlikte arkadaşlar kontrol sahibi ol. Kontrolü bu kişiye verme ya da duygularına en azından verme. Bu hani illa işte bir şey yapmamak, hep böyle peşinden koşturmak anlamında bunu düşünmeyin ama bir bekle bakalım o neler yapacak. O yüzden de kontrolde kal, imparator enerjisiyle organize ol, kendine hakim ol. Bir şekilde ilk adımı atan taraf bu açılım için arkadaşlar en azından ondan gelecek olan bir hareketi bekle diyor kartlar sana.
Evet, açılım bu kadardı. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.